Kıymetli Kadıköy Sokak takipçileri, kanalımızın müdavimleri, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Ama boş gitmeyeceksiniz. Çünkü elim dolu geldim arkadaşlar. Sizlere çok ama çok güzel bir müjdeyle geldim. Şimdi kıymetli arkadaşlar, yaklaşan bir derbi var. Yani çok yakın sayılmaz ama yaklaşıyor. Ve derbiye kadar forma çekilişi, Golvar'la lisanslı forma şansı arkadaşlar. Derbiye özel gol sayısı kadar forma çekilişi. Yani ne demek istiyoruz? Maç kaç kaç bitti? Fenerbahçe sekiz sıfır kazandı. O zaman sekiz kişiye forma. Maç kaç kaç bitti? on beşe on iki bitti. O zaman yirmi yedi kişiye forma. Ve arkadaşlar yapmanız gerekenler çok ama çok basit. Kanalımıza abone olmak, zaten an itibariyle doksan bin iki yüz abone gözüküyor. Eminim çekiliş tarihine kadar doksan bir bini geçeceğizdir. İkincisi, Golvar'ın Twitter hesabını takip etme. Açıklama kısmında ve sabitlenmiş yorumda belirteceğim arkadaşlar. Ee, hocam iyi de benim Twitter hesabım yok diyen arkadaşlar çok fazla oldu. Arkadaşlar Twitter hesabınız yoksa size bir bonus tanıyoruz. Yani kanalımıza abonesiniz, Twitter hesabını takip edemediniz. Bu videoyu beğenin, yorumlara Golvar kazandırır yazın ve olabildiğince yazın. Twitter'da çekiliş tweetini beğenip retweetleyin. Hani arkadaşlarınızı etiketleyerek Golvar'ı tanıtın ve daha fazla hak kazanın. Hocam Twitter'ım yok ama TikTok'um var diyen birçok arkadaş gördük. TikTok'ta Golvar kazandırır etiketiyle paylaşım yapın ve arkadaşlar ekstra haklar kazanın. Ama şunu söyleyeyim. Hocam benim TikTok'um yok, Twitter'ım yok. E, Kadıköy Sokak takipçisisiniz. Golvar nokta com'a düzenli olarak giriş yapıyorsunuz. Zaten I P'niz bellidir. Benden size tavsiye, Twitter'ınız, TikTok'unuz yoksa, yani YouTube dışında takip ettiğiniz bir şey yoksa benim köşe yazılarımı sürekli takibe alın. O da ona sayılır arkadaşlar. Önemli olan husus burada Golvar kazandırır yazmak. Önemli olan husus takipte bulunmak. Bana birçok arkadaşım soruyor hocam senin forman var mı diye. Bilmiyorum ki var mı benim formam. Yani Kayseri'nin plaka kodu. Hani bu şekilde olmasını ben istedim. Yanlış anlaşılma olmasın. Hani benim çok da güzel bir formam var arkadaşlar. Golvar'a teşekkürler. Diğer formalardan yok ama dediğim gibi benim için önemli olan sizlerin forma kazanması. Bir kez daha hatırlatıyorum kıymetli arkadaşlar. Yapmanız gerekenler kanalımıza abone olmak, bu videoyu beğenmek, Golvar kazandırır yazmak, Twitter hesabınızdan da Golvar'ın Twitter hesabını takip etmek.
Ve çekiliş tweetini retweetlemek ki olabildiğince başa sabitlemelerini ve retweetlenmesini isteyeceğim arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Hocam maç sıfır sıfır biterse, hocam maç bir sıfır biterse arkadaşlar siz kampanyaya desteğinizi verin. Golvar nokta com'a gerisini bırakın. Arkanıza yaslanın. Herkese bol şanslar diliyorum. İnşallah en çok hak edene, inşallah kanalımız için en çok gayret eden kişi ya da kişilere çıkar. Görüşmek üzere.